Bakanı'nın da bir sözüdür. Okulumuz Türkçe öğretmenlerinden Yeşim Akay'ı Ataturk'ten Son Mektup isimli şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
Siz beni hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş yıl 1919, Mayıs'ın 19'u diyorsunuz. Ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun sefaletin? Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin bir daha. Uygar uluslara eşit yeri buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden, anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Mustafa Kemal'i anlamak avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Hala o acıklı ağıtlar dudaklarınızda, hala oturmuş 10 Kasımlarda bana ağlıyorsunuz. Uyanın artık diyorum, uyanın, uyanın. Uluslar fethine çıkıyor uzak dünyaların. Mustafa Kemal'i anlamak göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız, laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil. Bilim ağartsın saçlarınızı kitaplar, ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar. Mustafa Kemal'i anlamak ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Demokrasiyi getirmiştim size, özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz, hiç ilerlememiş. Birbirinize düşmüşsünüz halka eğilmek dururken. Hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız gülen. Mustafa Kemal'i anlamak, işitmek değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla. Bilime